Sınava üç gün kaldı. Artık bu maratonun son düzlüğündesin ve unutma. Şimdiye kadar ne yaptıysan işte onların meyvesini toplama zamanı. Artık çalışma değil, toplama zamanı. Elinden geleni yaptın. Şimdi sahnede göstereceğin gün geldi. Derin nefes al. Sen hazırsın ve bu hazır oluş sonuçlara yansıyacak. Kendine güven. Eksiklerin olabilir. Bu çok normal. Ama bu üç gün kendine güvenerek geçer. Çünkü sınav anında en çok özgüven kazandırır. Bu sınav senin emek yolculuğunun bir adımı. Sen sonuç için değil, çabanın karşılığını görmek için bu yoldasın. Kendini iyi hissettiren şeyler yap. Sevdiğin müzikleri dinle. Açık havada biraz yürü. Son üç gün zihninin toparlanması için uykun çok önemli. Zihnini doğru besle. Yapabileceklerime odaklanıyorum. Bildiğimi en iyi şekilde kullanacağım. Bu cümleleri her gün tekrarla. Derin bir nefes al. Sen bu yolculuğun sonuna geldin. Başardın. Abone olarak destek olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutma.